Merhaba arkadaşlar, ben Polina. Bugün sizlerle havuz partisindeyiz. Evet, havuz partisindeyiz. Hatta çok güzel. Gerçekten mi? Po? Evet. Yani neyse. Bak bak. Dü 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 dü. Neyse. <laughs> Benim gelinliğimi görünce ne yapacaklar? O çocuklar. Aa, selam, nasılsınız? İyiyiz. Siz nasılsınız? Bana güvenmeyin. Ona sakın güvenmeyin çocukları. Yani. Bahlül sizi bir bak size ayıcak katırdım. Oh. Bakın burada. Vay. Onu sizin içine. Oğlum bu yiyecekler ne? Bunlar şaka çok sıradan. O zaman sen bunu ısladın. Lan ne yapıyorsun? Lan. Aa, aa, ana. Aa. Olamaz, kardeşimi öldürdü. Ananı avradını. Gel lan buraya. Lan ne yapıyorsun? Onları yemen. Kurtarmak için. Olamaz, arkadaşlarım öldü. Onu öldürmek için. Ben Catnap konuşuyor. Onu öldürmek için yemen gerekiyor. Güçlendim. Güçlendim. Lan. O, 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 o. Arkadaşlarım öldü. Arkadaşlarını kurtarmak için onları süpürmen lazım. Ne oldu lan? Nerede işmiş? Bilmiyorum. Arkadaşlar sizi kurtardım. Catnap sayesinde. Yes. O bohtarlı öldü mü? Öldü. Yep. Neyse. Video bitti.